Aslı, niye üzerini değiştirmedin?
Şey, Eda'cığım benim çok acil bir işim çıktı. Annem aradı, eve çağırıyor beni.
Ya.
Söz veriyorum telafi edeceğim.
Tamam ama kesin bir şeyler yapalım, olur mu?
Tamam, merak etme.
Evet, kutlamaya nereye gidiyoruz?
Sen de mi bize geliyorsun?
Tabii ki de.
Maalesef yemek iptal.
Neden?
Ya aslında annesi aramış da acil çağırmış.
Tamam. Ben Aslı'yı eve bırakayım o zaman.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Bence var.
Aslıcığım teşekkür ederim, iyi ki geldin. Haberleşelim olur mu?
Tamam Eda'cığım. Konuştuklarımızı unutma. Sakın üzme kendini.
Unutmam.
Kuzen, görüşürüz.
Görüşürüz kuzen. Dikkatli gidin.
Merak etme.
Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Gonca.
Erdem? Aşkım, bana sürpriz mi yaptın?
Evet aşkım, sürpriz yaptım.
Erdem bu ne? Bu mu sürprizin? Erdem beni terk ediyor musun? Gidiyor musun?
Niye terk edeyim? Öyle bir şey yok Gonca ya. Ben seni terk eder miyim? Ya yengemler memlekete gidiyorlar da hani bana da sen ne yapacaksın falan deyince ben de bir yalan uydurup çıktım. Ya kalsam bir şey demezlerdi ama istemedim işte.
Peki ne yapacaksın?
Otelde kalacağım.
Ya ama nasıl otelde kalacaksın?
Ya ne yapayım aşkım, mecbur.
Başka hiç mi kimseyi tanımıyorsun? Başka hiç mi akraban yok yengenlerden başka?
Yok ki, bir İstanbul'da yengemleri tanıyorum, bir onlar var.
Of ya.
Ya tamam hayatım, sen sıkma canını ya.
Erdem.
Heh.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Nasıl bir fikir?
Ya olur mu dersin baksana.
Ne ya?
Alo? Hah. Şirkette değil mi?
Evet, toplantıda şu an.
Tamam. Ben de geldim zaten.
Otel için ayırdığımız bütçenin neredeyse bir buçuk katını harcadık. Yine de sonuç benim için çok tatmin edici değil. Yani ben böyle bir tablo beklemiyordum doğrusu.
Her şeyi Sinan Bey'in istekleri doğrultusunda hazırladık. Kendisiyle bizzat görüşüyoruz. O çıkan sonuçtan gayet memnun.
Onun memnun olması bir şey ifade etmez. Bu şirkette en son sözü ben söylerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Nihat Bey.
Bu dosya burada kalsın. Ne yapabiliriz bakacağım. Tamam? Çıkabilirsin.
Peki Nihat Bey.
Merhaba.
Buyurun.
Ee, Nihat Bey'i görecektim.
Bir dakika bekleyin lütfen.
Başak Keskin derseniz görüşeceğinden eminim.
Efendim?
Nihat Bey, Başak Keskin sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin. Ya bu kadın iyice kontrolden çıktı ha. Ne işin var burada?
Civarlardaydım. Bir uğrayıp ne var ne yok göreyim istedim. Ah.
Saçmalama. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aa. Sakin ol Nihat. Stres kolesterolü tetikler biliyorsun.
Ne geçti eline? Ha?
Anlamadım.
Ne geçti eline diyorum. Eda fotoğrafları görünce babasıyla ilişkisini kesecek mi zannettin? Sen gittikten sonra Sinan Volkan'a da Eda'ya da hem babalık etti hem annelik etti. Onların arasını bozmak öyle o kadar kolay değil.
Gittiğin günden beri yerine gönderildiğin günden beri desen daha doğru olur.
E, sen de gönderilmeyi hak etmeseydin. O yaptıklarından sonra sana herhalde tahammül edecek değildik, değil mi?
Neyse Nihat. Söylediklerimi düşündün mü? Bana yardım edecek misin?
İstediğin şey imkansız. Sen böyle bir şeyi hayal bile etme. Geldiğin yere geri git. Bir daha da seni uyarmayacağım. Ne kadar istiyorsan vereceğim. Kaç para istiyorsun? Söyle.
Ay, dejavu yaşıyorum sanırım.
Sen bunamış olabilir misin?
Son konuşmamızda ne kadar istediğini sorduğumu gayet iyi hatırlıyorum.
Evet. O zaman cevabımı da hatırlıyorsundur. Ben senden para falan istemiyorum. Hele yani <laughs> bugün öğrendiklerimden sonra bütün servetini böyle ayaklarımın altına sersen bile benim için boş. İstesen de istemesen de ben artık buradayım. Ve hak ettiklerimi almadan da şuradan şuraya gitmeye niyetim yok. Bana yardım etsen de etmesen de.
Başak, beni zorluyorsun.
Bu bir tehdit mi?
Kesinlikle.
Çok güzel. Demek ki seni korkutabilmişim. İnsanlar en büyük hatalarını ne zaman yaparlar biliyor musun Nihat? Korktuklarında.
Beni korkuttuğun falan yok. Sen hiç hayal kurma. Ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
İnsanlar en çok ne zaman kaybederler biliyor musun? Kendilerine çok güvendikleri anda.
Hı. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok ki Nihat. Ama senin kaybedecek çok şeyin var.
Yeter artık. Senin bu saçmalıklarını dinlemek istemiyorum. Seni burada ve ailemin çevresinde bir daha görmek istemiyorum. Anladın mı?
Senin boş tehditlerine benim karnım tok. Ve şunu unutma ki bu sefer benden kurtulmanız hiç de kolay olmayacak.
Yaşadıkların için senden özür diliyorum.
Haksızdım ben.
Aslı, bak lütfen böyle konuşma. Sen böyle konuştukça ben kendimi daha suçlu hissediyorum.
Suçlusun çünkü.
Tamam. Tamam. Sen ne dersen de yeter ki asma o güzel suratını. Tamam mı? Elini tutabilir miyim?
Hayır tabii ki. Ya Burak ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Durumun ciddiyetinin farkında değil misin? Ya bir ilişkimizi bir duyan olursa neler olur biliyor musun?
Ha, bir ilişkimiz olduğunu kabul ediyorsun yani.
Hayır etmiyorum. Öyle demek istemedim. Anladın sen yani ne demek istediğimi.
Tamam. Sana söz veriyorum bundan sonra daha dikkatli olacağım. Bak riskli hareketler yok. Ulu orta öpmek falan da yok. Kendime hakim olacağım, tamam mı?
İstediğim şey bu değil. İstediğim şey benden uzak durman.
Sen benden ne istediğinin farkında değilsin. İnsan nefes almaktan vazgeçebilir mi? Senin de benden istediğin tam olarak da bu.
Abi Aslı'yla barıştığınıza inanamıyorum ya. Gerçekten çok mutluyum.
Belli oluyor.
Gerçi aranıza bazı parazitler girmeseydi iyi olurdu ama.
Eda açma şu konuyu ya.
Ya tamam, tamam keyfimizi bozmuyorum. Ya ama partideki o dansınızdan sonra o kadar belliydi ki. Birbirinize çok güzel bakıyordunuz. Sonunda doğruyu buldun abicim. Ya umarım babam da.
Eda ya.
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Çocuklar. Eda'cığım, iyisin değil mi kızım?
İyiyim babacığım. Abim sayesinde. Abimle Aslı barıştı da.
Ne güzel, sevinmişsindir sen de.
Tabii ki de. Yani abim kendisi için en doğru kararı verdi. Umarım sen de en kısa sürede bunu başarırsın. Neyse, ben odama çıkıyorum.
Senin adına çok sevindim oğlum.
Sağ ol baba. Baba bu arada akşam işin var mı? Maç var, istersen izleyelim.
Yok oğlum. Elçin Çağla'yla ilgilenecekmiş. Bazı sıkıntıları varmış da.
Anladım.
Senin bu son olaylardan haberin var mı? Yani Burak sana her şeyini anlatır da.
Ya yok baba, klasik Burak işte. Yani bütün ilgiyi üstüne çekmeye çalışıyor. Bir de iki gün çalıştı ya. Daha fazla üstüne gitmesinler diye yapıyordur.
Ya ben öyle olduğunu pek düşünmüyorum. Yani Burak o kadar derin düşünen, politik bir çocuk değil ki. Bence evlilikten korktu. Ee, ne de olsa amcası gibi özgür ruhlu çocuk. Ama abim yanlış davranıyor. Hala Burak'a nasıl davranacağını öğrenemedi. Abim işte. Herkesin hayatını kontrol etmeye bayılıyor.
Hoş geldiniz Selda Hanım. Nesi var Selda Hanım'ın? Onu hiç bu kadar kötü görmemiştim.
Burak Bey'e canı sıkılmış.
Tahmin etmiştim. Yine ne yapmış? İşe mi gitmiyormuş yoksa?
Yok canım, Çağla Hanım'la ilişkisiyle ilgili. Burak Bey ayrılmak istiyormuş.
Ne?
Ya.
Biz tam sözleneceklerini beklerken Selda Hanım'ın bu hale gelmesine hiç şaşmamak lazım. Neyse ben gidip bir bakayım.
Kolay gelsin Emel Hanım.
Sağ olun. Aç mısınız? Mantı yaptım.
Mantı mı? Oo, mantıya kim hayır diyebilir ki? Hele sizin elinizden.
Buyurun o zaman.
Teşekkür ederim.
Ay Şükran.
Ah Selda Hanım ya, çok gerilmişsiniz siz.
Ay tam orası işte.
Biraz rahat olmaya çalışın.
Oy.
Hmm, şöyle.
Evet. İçeriden zonkluyor biliyor musun?
Şimdi ben size güzel bir melisa çayı yapayım.
Aa.
Ha. Hem stresinizi alsın hem de sizi biraz gevşetsin.
Ay çok iyi düşündün Şükrancığım. İnsan gerginken mantıklı falan da düşünemiyor yani.
Haklısınız efendim. Hemen hazırlıyorum.
Hep bu Nihat'ın suçu. Şu çocukları bir Amerika'ya göndermedi yani. Gitselerdi böyle mi olacaktı? Çocuklar bir yalnız kalamadılar. Doğru düzgün baş başa kalamadılar. Vakit geçiremediler. Soğukluk girdi tabii araya. Of ya şu olanlara bak ya.
Ya aşkım abim bu sefer de anlamaz umarım be.
Dur bakayım bir sana.
Heh.
Yok aşkım çok güzel oldun, hayatta anlamaz. Çok güzel aklıma geldi ama değil mi?
<laughs> Delisin ha.
Senden ilham alıyorum Eftalya ablacığım benim.
Gonca dalga geçme ya. Ya zaten yanında böyle olduğum için huzursuzum. Aşkım sen benden soğumadın değil mi?
Erdem, sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama... <laughs> Şaka yaptım şaka. Niye soğuyum senden? Saçmalama.
Ya ne bileyim şuna baksana ya. Resmen yani sevgilimin kankası oldum ha.
Eftalya ablam benim, sen bunları hiç düşünme. <laughs> Bak aşkım şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bize gidiyoruz ya. Lütfen sen fazla abimle muhatap olmuyorsun. Ki foyamız meydana çıkmasın. Ben abimden senin bizde yatıya kalman için izin isteyeceğim. Zaten verir. E, gece vardiyasında çalışıyor bu hafta. Erkenden gider o. Evde bize kalır, rahat rahat takılırız.
Ya aşkım ya benim için nasıl riske giriyorsun ha? Ya cidden bak mesela abim bu durumu anlasa, beni kesse ciddi söylüyorum gözüm açık gitmem.
Ya Erdem ya niye böyle şeyler düşünüyorsun? Hiç öyle şeyler olmayacak. Allah korusun. Biz evde istediğimiz gibi takılacağız çünkü ev bize kalacak. Ne bileyim film falan izleriz, bir şeyler yaparız.
He.
Tamam. Sen nasıl istersen aşkım. Hadi gidelim o zaman ya.
Burası olmaz. Eve daha yakın bir yerde inseydin.
Burak, bunu konuşmuştuk.
Tamam canım. Sen nasıl istersen.
Görüşürüz.
Aslı. Akşam kaçırayım seni.
Hayır tabii ki Burak.
E, sevgilini öpmeyecek misin?
Bu çay şimdi Selda Hanım'a iyi gelir. Kadıncağız çok gerilmiş.
Ay görüyor musun bak, nazarımız değdi Şükran.
Ay evet Emel ya. Ne güzel anlaşıyorlar, birbirlerine yakışıyorlar dedik. Tepe taklak oldular. Tövbe tövbe.
Ay. Ah, geldi mi kuzum?
Hoş geldin Aslı'cığım.
Hoş bulduk Şükran teyze. Ali abi afiyet olsun, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Aslı'cığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Ay umarım bu çay Selda Hanım'ı biraz olsun rahatlatır. Nihat Bey gelmeden kendisini toparlaması lazım.
İnşallah canım.
Selda Hanım'ın nesi var anne?
Ay canı sıkılmış. Oğlu kız arkadaşından mı ayrılmış ne? E, Aslı'cığım gerçi bizi ilgilendirmez bunlar. Aç mısın kuzum? Bak mantı yaptım, ye istersen.
Tamam anne, iyiyim.
Al bir tabak.
Emel Hanım, elinize sağlık. Çok teşekkür Aa, ay, ne yaptım ben?
Ay. Aa.
Çok çok özür dilerim Emel Hanım. Affedersiniz, ben sakar adamın tekiyim.
Canını sıkmayın canım, yıkarız geçer.
İyi de yağ lekesi şimdi çıkmaz da.
Çıkmasın zaten eski bir şey. Dur yavrum ben şunu hemen bir suya basayım.
Hay Allah. Çok özür dilerim, tekrar özür dilerim. Vallahi ben...
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Su almaya geldim ya. Abartma.
Ya tamam, ben çıkınca gel.
Ya mutfağa da giremiyoruz ya.
Ben çıkıyorum o zaman.
Mantı mı o? Vay kaynanama bak be. Neler döktürmüş öyle.
Burak Bey, suyunuzu ben getirirdim.
Ha, su. Olsun. Sorun değil ya. Kolay gelsin.
Ee, Burak Bey önceden mutfağa hiç gelmezdi.
Öyle mi?
Aman kızım. Sen ne yapacağını bilirsin. Bilirsin de yine de dikkatli ol. Burak Bey çapkın biridir. Yani o geldiğinde pek ortalıklarda olma.
Merak etme Şükran teyze.
Tamam canım. Çok şükür aklı başında bir kızsın. Yoksa ne yalan söyleyeyim, kesinlikle senin için referans olmazdım. Çünkü Selda Hanım iyidir, hoştur ama oğlu söz konusu oldu mu asla kimsenin gözünün yaşına bakmaz. En ufak bir şeyde sizi de beni de kapının önüne koyar.
Anladım. Daha fazla dikkatli olurum. Merak etme Şükran teyze.
Tamam canım. Neyse ben çıkayım artık. Ah Halil, ee, beni metroya bırakır mısın?
Onun için gelmiştim Şükran. Hadi gidelim.
Gel Eftalya ablacığım.
Geldim canım.
Gonca sen misin?
Abicim Eftalya ablayla geldik.
Ay. Ay şunları.
Eftalya Hanım.
Evet. Ay.
Merhaba.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş gördük canım.
Siz oturun. Ben içecek bir şeyler getireyim.
Tamam, tamam. Buyurun.
Teşekkür. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun böyle oturun.
Abicim, Eftalya abla eşiyle tartışmış. Kalacak yeri de yoktu. Ben de o yüzden buraya getirdim. Sen de izin verirsen bizde kalabilir mi?
Ee, tamam. Olur Gonca ama... Ama rahatsız olmasın benden.
Yok abicim sen zaten gececisin. Biz de sabah erkenden işe gidiyoruz. Eftalya abla da çalışıyor.
E, tamam o zaman. Yazık ama kadıncağıza üzüldüm vallahi.
Ya sorma abicim. Böyle eşi, ne desem var, içki, kumar. Yok yok.
Tüh. Böyle bir kadına bir de. Yapılır mı bu? Ee, neyse. Ben o zaman erken çıkayım. Siz rahatınıza bakın.
Tamam abicim.
Eftalya Hanım, ben işe gidiyorum.
Hı hı.
Siz kendi evinizde gibi rahatınıza bakın. Lütfen hiç rahatsız olmayın, tamam?
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abicim.
Görüşürüz canım. Bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam.
Bir şey diyeceğim ha. Abini sevdim ben ya. Vallahi bir an vicdan yaptım. İyi adammış aslında.
Ben de şaşırdım valla. Senden hoşlandı galiba.
Ya saçmalama bir Gonca, sabahtan beri dalga geçiyorsun zaten. Tövbe de ya.
<laughs> Ya hadi şu eftalyaları çıkar artık Erdem ol.
İyi tamam. Ben o zaman giyinip geleyim. Şurada eşyalar. Ya keşke her gecemiz böyle olsa aşkım ya.
Evet canım. Ama bu geceyi hallettik. Ondan sonra ne yapacaksın?
Ben hallederim ya. Çaresine bakarım ben. Sen şey yapma öyle. Hem bir şey diyeceğim. Şu anın bir tadını çıkaralım yani. Bu gecenin tadını çıkaralım. Yani sen bunları düşünme.
Ya nasıl düşünmeyeyim? Bir iş bulamadık sana. Ben bakayım diyorum, ona da izin vermiyorsun.
Ya nasıl bulacaksın sen? Ben ne zamandır uğraşıyorum bulmuyorum. Öyle kolay mı iş bulmak?
Ben Aslı'yla konuşacağım. Burak'la konuşsun. Sana spor kulübünde bir iş ayarlayalım. Yani orası olmazsa milyon tane otelleri var canım. Birisinden birisinden olur.
Burak'la Aslı ne alaka ki?
Ben sana anlatmadım mı?
Ne o neyi?
Burak Aslı'ya aşık oldu.
Nasıl Burak Aslı'ya? Burak Bey Aslı'ya aşık mı oldu?
Ya tabii sorma. Talih kuşu kondu kıza resmen. Yani koskoca Masaroğlu Holding'in veliahtı. E benim de eniştem sayılır. Yani herhalde beni kırmaz, sana güzel bir iş bulur.
Yok canım, ayıp olur Aslı'ya şimdi öyle.
Ya niye ayıp oluyormuş? Yani soracağız biz sadece. Ya sen de artık itiraz etme lütfen.
İyi tamam, madem seninle aynı yerde çalışacağım o zaman ben de kabul ediyorum. Tamam oldu, görüş.
Ya hadi inşallah olur.
Uyusak mı ya?
Bu saatte. Daha erken.
E ne yapayım, geldi şu anda, ne yapabilirim?
Hı, tamam. Sen yat o zaman, ben öteki odaya geçeyim.
Nereye öteki oda ne ya? Bur niye? Ben burada mı yatacağım ben burada? Tek başıma mı?
Yani herhalde beraber yatmayacağız Erdem. Yani
Film bitmemiş ya. Ah, birden uykum kaçtı. Ben film bitti sandım. Böyle konuya geçince film bitti sandım. Gel film izleyelim ya. Ne uyuması canım? Saat erkenmiş gerçekten, gel.
zaten kaçırdık. İzleyemedik.
Bir şey olmaz ya, oralarda çok önemli şeyler olmaz. Ben göz ucuyla baktım.
Neyse senin başka planların vardı ama.
Ne başka plan canım? Öyle bir şey falan yoktu. Öyle bir şey olamaz yani. Film devam ediyorum şimdi. Bak hem ben seninle bir şey diyeceğim hayatım. Aynı çatı altında olmak yeter benim için yani. Öyle şey planlarım varmış falan.
Erdem bırak bir nefes alayım.
Ya ödümü kopardın.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyor gibi görünüyorum? Ayrıca Burak bir gören olacak.
Yarın sabah kaçta buluşalım ha? Hı?
Hayatım ben çalışma odasına geçiyorum. İncelemem gereken dosyalar var da onlara bakacağım. Müsaade edersin değil mi?
Ay ne demek hayatım?
Sen ne yapıyorsun öyle?
Ay ben de turlara bakıyorum. Hayatım bak ne diyeceğim. Kruz gemisiyle yapılan turlar vardır ya. Hmm, işte o turlarla hep beraber bir tatile çıkalım diyorum ben. Ya işte Sinan, Elçin, Çağla, Eda, Volkan, Burak, biz hep birlikte yani. Hepimize böyle bir tatil iyi gelebilir. Hem böylelikle Elçin'le Eda'nın arasındaki buzları eritebiliriz diye düşündüm.
Tamam, iyi düşünmüşsün. Hadi bakalım.
O zaman e, bir Burak'a danışayım mı ben?
Tamam hayatım. Hadi o zaman.
Tamam canım.
Ne demek artık kulüpte çalışmayacağım? Sen yoksan ben de orada çalışmam. Kendimize yeni bir iş buluruz.
Ya Burak lütfen çocuk gibi davranma.
Ay Burak neredesin be oğlum? Burak!
Burak, artık daha fazla bunu sürdüremeyiz. Eğer böyle üzerime gelmeye devam edersen ben evden de taşınmak zorunda kalacağım.
Tamam anladım. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun. Bu sondu. Bir daha asla seni huzursuz edecek bir şey yapmayacağım. Tamam mı?
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.